Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte Teen Wolf'un 7. sezonu çıkacak mı onun hakkında değerlendirme yapacağız. Bir de konuşacağız. Arkadaşlar şimdi Teen Wolf'un 7. sezonu 13 Kasım'da çıkacak diye bir söylenti oldu. Yani yorumlarda olsun, Instagram'da olsun, bazı sayfalarda olsun bir sürü kez söylenti oldu. Ama tabi bu söylentiler ne kadar doğru ne kadar yanlış işte bunları değerlendireceğiz bu videoda. Şimdi arkadaşlar biri çıktı dedi ki 10 Kasım, 11 Kasım gibi. 13 Kasım gibi zaten şey olacak dedi. Teen Wolf'un 7. sezonunun bir şey çıkacak dedi. Ve MTV Teen Wolf diye bir YouTube kanalı var. MTV Teen Wolf YouTube kanalı MTV YouTube Teen Wolf kanalı da bir şey paylaştı. Son videosunda 7. sezon diye bir şey diyor. Ardından böyle fragman gibi bir şey çıkıyor. %100 yalanladılar onu. %100 yalan o. Yani ona inanmayın yani. MTV Teen Wolf kanalındaki o 7. sezon diye çıkan şeye inanmayın. Onu %100 yalanladılar. Ona inanmanıza gerek yok yani. Saçma. Ama arkadaşlar öyle bir söylenti olduğunu bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yanlış. Böyle bir tane MTV'de oynayan bir oyuncu da Teen Wolf geri dönsün diye yorum attı. MTV'de altına oh my god yani oh my god yazdı. Aman Allah'ım gibi şaşırmış oha yazdı. Nasıl diyeyim arkadaşlar ben size. Yani böyle söylentiler var tabi. Bundan önce tabi Teen Wolf'taki Scott McCall'ün yani Tyler Posey ve koçun filan böyle çıkışları mesela bence de geri dönmesi lazım demelere. Bence arkadaşlar sizlere şöyle bir şey söyleyeyim. Etkili oldu ama MTV yerim yok demişti. Hatta burada ilk bölümde tartışmıştık. Aga yer açarsın filan demiştik. Bu aralar bir de Teen Wolf'un üzerine çok gittik. Sevildiği için. Dediğim gibi arkadaşlar 7. sezon çıkacak mı diyorsanız 7. sezon olarak şöyle diyeyim. Şu anda kesin bir belirti yok. Yok. Yani bir şey diyemeyiz. Ama diyeceğimiz zaman da olabilir tabi. Ama ilerleyen zamanlarda akışa göre göreceğiz. 7. sezon gelse de bence 2020 artık bitti. 2021 gibi gelir. Gelmesini çok istiyorum. Yani ben de bir Teen Wolf izleyicisi olarak Teen Wolf hesabımız olduğuna göre ben de bizim de aktifleşmemizi sağlar. Gelmesini çok istiyorum. Umarım gelir diyorum. Bir sürü Teen Wolf fan sayfası da falan da var arkadaşlar. Gelmesi bizi çok rahatlatır. Geldiği takdirde biz postlar olarak, videolar olarak da herkesi rahatlatır. Zaten böyle bir diziyi çok kişi istiyor arkadaşlar. Şimdi bir kişi istemiyor yani. Birçok kişi istiyor. Birçok kişi isteyince de yani MTV birazcık zor durumda kalıyor. Başlatmalı Teen Wolf yöneticileri falan nasıl diyeyim ben size? Teen Wolf yöneticileri falan zor durumda kalıyor. Bu yüzden dolayı da Yapamıyor yani arkadaşlar. O yüzden dolayı da birazcık daha bastırıyoruz. Teen Wolf kullanıcıları sizseniz siz de buna hashtagler atabilirsiniz. Twitter'dan atabilirsiniz. Instagram'dan da yorumlarına yazabilirsiniz tabii ki de. Yorumlarına yazabilirsiniz. Nasıl diyeyim ben size arkadaşlar? Biz daha çok etkileşim yaptıkça o Teen Wolf'da başlatacaklarına inanıyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar şimdi bakın düşünün. Bir dizi var. Sizin yeriniz yok ama o diziyi o kadar istiyorlar ki. Zaten Teen Wolf MTV'nin en izlenen, en çok yani MTV'nin en çok izlenen, en çok sevilen dizilerinden biriydi. Hatta belki birincisiydi. Bence geri gelmesi gerek. Tabi konuşulur, anlaşmalar yapılır, geri gelir gelmez belli değil. İstediği yerde yayınlar ama MTV bilmiyorum, MTV'de daha çok öngörüyorlar galiba. Daha çok izleneceğini düşünüyorlar. Ama 7. sezon gelebilir. Zaten bir karantinada oyuncuların toplanma süreci oldu. Bunu bence boşuna yapmadılar. 7. sezonu çıkarabilirler. Benim düşüncem de gelecek. Kesin bilgi değil bakın. Benim düşüncem de gelecek. Şu anlık söylentilerin hepsi yalan. Ben size şunu söyleyeyim. Rahat olun. Bizim de var. Aldığımız kaynak bilgiler var. Merak etmeyin. Şu anki çıkan yok o YouTube kanalındaki videolar 7. sezon diye yok şey, hepsi yalan. Zaten gerçek bir durum olursa önce Teen Wolf yetkilileri Instagram hesabında paylaşır. Siz bunu merak etmeyin. Instagram, Twitter, YouTube fark etmez, paylaşır. MTV de paylaşır kendi hesaplarında. O yüzden merak etmeyin siz. Eğer tabi önceden bazı söylentiler olabilir. Bu söylentilere karşı ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemezsin. Ama çoğunun yalan olduğunu ben size şimdiden söylüyorum. Doğru olma olasılığı da ilerleyen zamanlarda olabilir. İlerleyen zamanlarda artık doğru olma olasılığı da artık Teen Wolf yöneticilerin çekime başladığı sıralar falan o duyuru yapılacağı zamandan önceki doğru olabilir. Yakın zamanda güzel bir Teen Wolf çekilebilir diye düşünüyorum. 7. sezon gelirse de hiçbir şekilde izlenme kaybedeceğini de düşünmüyorum. Çünkü bayağı büyük bir kitlesi olduğundan dolayı da izlenme de kaybetmeyecek arkadaşlar. Bu yüzden dolayı da rahat olun. Yani bence Teen Wolf güzel çekebileceğiz. Nasıl diyeyim ben size? O yüzden dolayı da ben, yani şöyle diyeyim. Bir diziniz var. O diziniz yani yüksek, en yüksek şeyi izlenmeyi falan alıyor. Siz o dizi gidiyor ama hala izleyicilerin bu etkisinden dolayı çıkarsanız yine izlenir. Yani şöyle düşünün, bir kanalınız var. Bir ay bir ay video atıyorsunuz. Sonra bitti o kanal. Bir ay bir ay attınız. Sonra bir yıl atmadınız. 2 yıl atmadınız.
Kanaldaki izleyiciler diyor at hadi at artık at izleyeceğiz diyor. Sen onu attığın zaman izleyecekler. %100 izleyecekler. Bu yüzden dolayı da nasıl diyeyim ben size, izleyecekleri için de Teen Wolf geri dönse bence hiçbir zarara girmezler. Hatta daha çok kar yaparlar. Hatta daha çok kar. Niye? Çünkü daha çok kişi öğrendi Teen Wolf'u. Daha çok kişi öğrendiği için de bence daha çok da kar yaparlar. Bence bir şey olup tekrardan birleşmeleri lazım. Yani birleşirlerse güzel bir şekilde olabilir. Bu arada arkadaşlar bir güzel haber, bir de şanssızlık. Yani şöyle diyeyim ben size. Şanssızlığım şu oldu. Önce şanssızlıktan başlayalım. Gördüğünüz gibi Note 5 videolar var. Edit yapabiliyorum. Bir sürü yönettiğim hesaplar var. Açılmıyor. Kırıldı. Yere düştü, kırıldı. Hatta çiziği gözüküyor mu bilmiyorum şöyle. Bakın şurada küçük bir çizik var. Şurada. Çiziği gözüküyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Benim adıma şanssızlık oldu ama en yakın zamanda yaptıracağım. Hemen hemen yaptırıp hemen o kanallara dönmek istiyorum. Çünkü bir hafta sonra okullar açılacak söylentisi var. Yeter artık. Vallahi bıktım ya. Ya vallahi bıktım ya. Tüm öğrenciler bence de öyle. Bir hafta sonra okul açılabilir derdimiz var. O yüzden dolayı da bu kırıldı. Sınavlar bitti. İyi hoş ama bunsuz bir şey yapamıyorum şu anlık. O yüzden bunu inşallah yapabilirsek yapacağız. Merak etmeyin diyorum. Yaparsak yani yapacağız. Bu telefonda yapıldığı zaman da çok iyi gün bir gün bir geleceğiz diyorum. Bu arada arkadaşlar ben sizinle gelişeceğim. Siz beni aktif yapacaksınız. Bu videoyu izleyen herkes bir arkadaşına gönderse, yani Teen Wolf seven bir kitle kazanabiliriz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yorumlara eleştirilerinizi, fikirlerinizi yazabilirsiniz. Sizce 7. sezon çıkacak mı diyebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşürüz.